Her şey şu gördüğünüz biraz dağınık duran not defteri sayfasında gizli aslında. Bir ulusun küllerinden doğuşunun şifreleri satır aralarında, bir öğrencinin el yazısında saklanıyor.
Tamam, hadi hemen konuya girelim. İlk bakışta ne görüyorsunuz? Sanki sıradan bir tarih dersi notu gibi, değil mi? Ama aslında her kelimesi, her bir çizgisi o kadar derin anlamlar taşıyor ki asıl soru şu. Bu notları nasıl okuyacağız? Nasıl deşifre edip içindeki o devasa hikayeyi ortaya çıkaracağız?
İşte bu yüzden bu anlatım öyle sıradan bir dinleme olmayacak. Gelin hep beraber birer dedektif gibi bu notların izini sürelim ve milli mücadelenin o temel taşlarını adeta yeniden keşfedelim. Hazır mısınız? Başlayalım o zaman.
Her büyük hareket biliyorsunuz bir fikirle başlar. İşte bu notlarda bize hikayenin aslında silahlarla değil, kelimelerle, yani bir bilincin uyanışıyla başladığını fısıldıyor.
Genelde kurtuluş hikayelerini hep cephelerle, savaşlarla hatırlarız ama bu notlar bize en kritik savaşın her şeyden önce zihinlerde verildiğini hatırlatıyor. Düşünsenize, dağılmış, umudunu yitirmiş bir halkı tek bir amaç uğruna bir araya getirme savaşı bu.
İşte ilk ipucumuz da notların hemen başında karşımıza çıkıyor, Havza Genelgesi. Bakın notlarda amacı ne kadar net özetlenmiş. Milli bilincin uyanmasını sağlamış, halkı birlik ve beraberliğe teşvik etmiştir. Yani bu, orduları harekete geçirmeden çok önce kalpleri ve zihinleri kazanma stratejisinin ta kendisiydi.
Peki bir bilinci uyandırdınız diyelim. Sonra ne lazım? Elbette somut bir plan. İşte notlar bu en kritik soruların, yani amacımız ne, yöntemimiz ne, gerekçemiz ne sorularının cevabını Amasya Genelgesi'nde verildiğini söylüyor bize. Bu genelge, milli mücadelenin adeta bir manifestosu olmuş, o neden ve nasıl sorularını çok net bir şekilde ortaya koymuş.
Fikirler artık sadece havada uçuşmuyor, kağıda dökülmüş durumda. Şimdi sıra bu fikirleri alıp yıkılan bir imparatorluğun yerine geçecek yepyeni bir devletin temel ilkeleri haline getirmekte.
Şimdi gelin notlardaki o küçük tabloya odaklanalım. Evet, ilk bakışta biraz karmaşık duruyor, kabul, ama bu tablo aslında adım adım, kongre kongre yeni bir devletin DNA'sının nasıl kodlandığını gösteriyor. Hadi bir sonraki slayta geçelim de bu yapıyı çok daha net bir şekilde görelim.
İşte bu kadar. Her şey özetlenmiş durumda. Notların bize gösterdiği gibi her bir olay masaya asla pazarlık edilemeyecek bir ilke koyuyor. Amasya ile birlikte ne diyoruz? Egemenlik millete aittir. Erzurum'da hedef netleşiyor. Tam bağımsızlık. Sivas'ta yabancı bir gücün yönetimi, yani manda ve himaye kesin bir dille reddediliyor. Ve son olarak misak-ı milli, yani milli yeminle yeni vatanın asla taviz verilmeyecek sınırları bütün dünyaya ilan ediliyor. İşte deşifre ettiğimiz yol haritası tam olarak bu.
Ancak bir plan yapmak, onu uygulayabildiğiniz anlamına gelmiyor tabii ki. Bu yeni doğan hareket daha en başında hem içeriden hem de dışarıdan gelen öyle ölümcül tehditlerle yüzleşmek zorunda kaldı ki Tam her şey yoluna giriyor derken hikayenin tansiyonu bir anda yükseliyor. Notlar bize bu yeni kurulan Büyük Millet Meclisi'nin varlığının anında nasıl bir tehdit olarak görüldüğünü ve iki cepheli bir mücadele vermek zorunda kaldığını gösteriyor. İşte o iki cephede tam olarak bunlar. Bir yanda meclisin otoritesini tanımayan, içeride çıkan isyanlar. Diğer yandaysa İtilaf devletlerinin dayattığı ve ülkeyi resmen haritadan silmeyi amaçlayan Sevr Antlaşması. Bu kelimenin tam anlamıyla bir varoluş mücadelesiydi, başka bir şey değil.
Peki bu içeriden gelen tehditlere karşı ne yapıldı? Notlar yine bize yolu gösteriyor. Büyük Millet Meclisi sadece askeri güce başvurmamış, bakın halkı yanlış bilgilere karşı korumak için bir karşı propaganda yürütmüş ve milli mücadeleye katılımı arttırmak için halkı bilinçlendirmiş. Yani bu aynı zamanda ciddi bir iletişim savaşıymış.
Dış tehdide yani Sevr'e gelince notlar antlaşmayı tek bir cümleyle özetliyor aslında. Topraklarımızı işgal etmeye ve bağımsızlığımızı elimizden almaya yönelik bir antlaşma. Bu bir barış metni falan değil, resmen bir teslimiyet belgesi. Büyük Millet Meclisi'nin bu antlaşmayı neden yok hükmünde saydığını bu cümle o kadar güzel açıklıyor ki, bu bağımsızlıktan asla vazgeçmeyeceğiz demektir.
Evet, fikirler savunuldu, planlar yapıldı, tehditler göğüslendi. Şimdi sıra bütün bu ilkeleri savaş meydanında vatan toprağını savunarak hayata geçirmeye geldi.
Notlar askeri mücadeleyi iki ana cephede özetlemiş. Doğuda Kazım Karabekir komutasındaki düzenli bir ordu var, vatanın sınırlarını güvence altına alıyor. Güneyde ise bambaşka bir hikaye yazıyor. Şehir şehir, sokak sokak, bizzat halkın kendi imkanlarıyla yürüttüğü destansı bir direniş. Bu, ordunun ve milletin nasıl omuz omuza verdiğinin en net resmi aslında.
Ve böylece hikayenin de sonuna doğru geliyoruz. Havza'da atılan o ilk bilinç kıvılcımından cephelerde kanla canla savunulan bir vatana uzanan o inanılmaz zorlu yolculuğu tamamlıyoruz.
Şimdi en başa, o dağınık görünen sayfaya dönüp bir daha baktığımızda artık ne kadar net bir hikaye anlattığını görüyoruz, değil mi? Bir fikrin nasıl koca bir milleti birleştirdiğini, bağımsızlık arzusunun her türlü zorluğun üstesinden nasıl geldiğini ve en önemlisi bir halkın kendi kaderini eline almasının ne demek olduğunu anlıyoruz.
Bu analiz bize gösteriyor ki bazen en büyük hikayeler en beklenmedik yerlerde saklı olabiliyor. Tıpkı bir öğrencinin defterinde olduğu gibi. Peki şimdi siz bir düşünün. Sizin karaladığınız, belki de unuttuğunuz o notların arasında acaba hangi önemli hikayeler gizleniyor olabilir?